Aa, lütfen Fransın, seni kamçılamıyorlar ki.
Neyse ki dürbünüme bu ses yükseltici anteni takmayı akıl etmiştim. Onları dinleyebiliriz. Çok akıllıyım.
Haftalardır ondan hiçbir iz bulamadık.
Peki kimi arıyorsunuz?
Cassidy.
Belki de artık pes etmiştir.
Hayır, o asla pes etmez. Bence gitti.
Tabii ki gitti. Ben karşıma çıkan herkesi ortadan kaldırırım.
Profesör Perikles, ameliyatla beni eski halime döndüreceğinize söz vermiştiniz ama yapmadınız. Böyle yaşlı kaldım işte. Bana daha ne kadar acı çektirmeyi düşünüyorsunuz?
Öyle şeyler için zamanım yok. Hazineyi bulmamıza çok az kaldı.
Ayrıca acı çeken sen değilsin. Benim Judy.
Niye acı çekiyorsun Brad?
Çünkü her gün sana bakmak zorunda olan benim. Her gün.
Oh, gerçekten çok acımasızsın Brad.
Üzgünüm Judy. E, pardon, büyük anne.
Neyse. <laughs> En azından o komik çeneyle yaşamak zorunda olan ben değilim Brad.
Şu halinize bakın, aklınızı kaybetmeye başladınız. Biz hazineye yaklaştıkça lanetlerin etkisi artıyor. Cassidy haklıydı. Başından bu yana çok haklıydı.
Eski gizem şirketi üyeleri keçileri kaçırmaya başlamış.
Zafer, zafer! Artık zamanı geldi. Beklediğimiz gün nihayet yaklaştı. Bütün kazıyı şu noktada yoğunlaştırın. Ve Ricky, giriş yeri bulunduğu zaman Christopher robotların bütün işçileri yok etsin. Ondan sonra işimize yaramayacaklar.
Tam bir canavarsın. Senin oyuncak maymunun değilim ben. Bunu yapmayacağım. Artık bu çılgınlığın parçası olmayacağım. Evet prof, efendim, sizin emrettiğiniz her şeyi yaparım. Christopher robotlar onların hepsini yok edecek. Kristal Koy'daki bir kişi bile oradan sağ çıkamayacak profesör.
Vaktimiz giderek azalıyor. Kristal lahti bulmalıyız ve Profesör Perikles o kirli gagasını işe sokmadan önce kötü ruhu yok etmeliyiz.
Her şey sırayla. Annemi ve tanıdığımız herkesi yok etmeden önce onları mutlaka durdurmak zorundayız.
Evet, kristal koyunlu dostlarımızı kurtaralım arkadaşlar.
Aslında Shaggy kristal koyunlu değil, koylu.
Koylu mu? Hmm, pek doğru gelmedi.
Bence kristal kovanlıdır o.
Her neyse, onları kurtarmak zorundayız.
Nasıl? Orada ağır silahlı iki yüzden fazla Krikstafa robotu var ve biz beş kişiyiz.
Ayrıca zorla orada tutulan binlerce kristal koylu koyunlu kovanlı var. Orası çok tehlikeli bir savaş alanından farksız.
Shaggy, işte bu.
Nedir o? Ben bile ne dediğimi bilmiyorum.
Burası çok tehlikeli bir savaş alanı ama kazanan biz olacağız çocuklar. O tünel Kristal Koy Nehri'nin su kontrol kanalı. Gizem makinesini onun içinde sürebilirim. Eğer gizem makinesiyle beraber şehrin insanları arasında iyi planlanmış bir isyan organize edebilirsek...
Hala bir şansımız olabilir.
Freddy, ne oldu?
Daphne, daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Zamanın ne kadar değerli olduğunu biliyorum. Tabii senin de öyle. Eğer hiçbirimiz buradan sağ salim kurtulamazsak...
Freddy, hayır ben...
Daphne, ben söylemem gerek. Seni seviyorum Daphne Blake. Ölene kadar da seni seveceğim. Bunu sana daha önce söyleyememiştim. Hatta hislerim konusunda çok aptalca davrandım ama...
Hayır Freddy, sus. Sen hep mükemmeldin. Aslında çoğu benim hatamdı. Senin üstüne çok baskı yaptım. Haksızlık ettim. Çok özür dilerim. Sen her zaman çok iyi biri oldun.
Hmm. Evet çocuklar, biri oraya gidip planımızı yaymalı ve...